Bu video bir önceki videonun devamı, yani ikinci bölümüdür. Bir önceki videoya yukarıdaki kartlardan ulaşabilirsiniz. Şimdi arkanıza yaslanın, başlayalım Islak Mendil'in veya Hüma ile Ahmet'in aşkına. Hüma benim ile evlenmeyi kabul etmişti. İsteme gününü iple çekiyordum. Elimde sadece ondan bir mendil vardı. Sanki kokusu sinmişti üzerine. Ama ne eylesin gönül. İsteme gününe, yani onu bir daha göreceğim güne kadar tek dayanağım o mendildi. Kendime rahatlıkla itiraf edebiliyordum. Hüma'yı ilk gördüğüm, sesini ilk duyduğum andan beri onu seviyordum. Ve beklenen gün geldi. Benim için ne kadar zor olsa da o gün geldi. İsteme günü daha sabahtan başladı heyecanlanmam. Ben heyecanlanınca titrerim. İşte o gün sanki yaz gününe kar inmiş gibi titriyordum. Ellerime, ayaklarıma hakim olamıyordum. Gönlümde soğuk nehirler akıyor, sonra bir anda o nehirlere bir alev topu düşüyordu. Yani bir üşüyor, bir terliyordum. O gün hasta olmaktan korkuyordum. Ama Allah'a şükür hasta falan olmadım. Akşam olmuştu. Artık Hümaların evine gidiyorduk. Bir mutluluk havası vardı bizim ailede. Sanki istemeye gitmiyorduk da düğün konvoyunun en önünde gidiyorduk. Öyleydi de zaten. Şiir gibi bir 10 seneye hayat verecekti bu gidiş. Tecellinin vuku bulduğu güne kadarki şiirimizin başlangıcı olacaktı bu gidiş. Varmıştık Hümaların evine. Hüma beyaz boydan bir elbise giymişti. Aman ya Rabbi, gelinlik gibiydi. Kendisi de gelin gibiydi. Yüzünde tebessüm vardı. O da mutluydu. Gözleri ışıl ışıldı. Ona bakarken hep şükrettim. Allah'ın yeryüzünde bana emanet ettiği en güzel nimet, en güzel emanetti. İçeri geçtik. Kahveler geldi. Tabii damat kahvesi tuzlu olur. Ama benim kahvem her zaman içtiğim gibi şekerliydi. Tuz koymamıştı. Sonradan öğrendim. Kıyamamış bana. Onun için tuzlu kahve içirmemiş. Yani daha ilk dakikadan, ilk andan beni düşünmüştü.
Her şey kuralına göre oldu. Biz Allah'ın emri, peygamberin kavli ile istedik. Kayınpederim de Allah'ın izni, peygamberin kabulü ile Hüma'yı bana verdiler. Aslında beni Hüma'nın meftunu ettiler. Ama o anı hiç unutmadım. Kayınpederim isteme olduktan sonra Hüma'ya baktı. Kızım, razılığın var mı dedi. Hüma'nın onur yüzü kıpkırmızı olmuştu. Utancından gözlerini yere indirdi ve sadece kafa salladı. İşte o utancı ve evet misalinden kafa sallaması benim o zamana kadar hayatımın en önemli anı oldu. Bizim buralarda adettir. İstemeye gidilip ve verildiğinde verilecekler, yapılacaklar konuşulur. Allah şahit kayınpederim hiçbir şey istemedi. Ne yaparsanız siz bilirsiniz. Mutlu olsunlar, bize yeter dedi. Tabi babam yapmaz mıydı hiç? Hüma'yı en küçük bir şeyden mahrum bırakır mıydı? Hüma utana sıkıla söz istedi. Benim müsaadeniz olursa sizden isteklerim var dedi. Sessiz sedasız olan Hüma'nın böyle utana sıkıla da olsa söz istemesine şaşırmıştık. Babam mütebessim bir şekilde buyur kızım dedi. Efendim, sizden en ufak bir isteğim yok. Ancak eğer uygun görürseniz düğün yemeğimiz ihtiyaç sahiplerine gitsin ve bana uygun gördüğünüz zinetleri bana yapmayın. İhtiyaç sahiplerine verelim dedi. Hüma konuşurken benim ve alemin gözünde devleşiyordu. Maddi bir sıkıntımız yoktu ama Hüma yapılacak her şeyi ihtiyaç sahipleri için istiyordu. Hüma konuşurken babamın, o sert mizaçlı adamın bile gözleri doluyordu. Hüma sözünü bitirince konuşma sırası babamdaydı. Allah'a hamdolsun ki senin gibi bir kız nasip etti bana dedi. Senin gibi gönlü zenginlerden zengin bir kız nasip etti. Ne istiyorsan, nasıl istiyorsan her şey öyle olacak dedi. Gözleri yaşlı ama gönlü nehirler gibi serindi. Gerçekten Hüma ne istiyorsa öyle oldu. Nasıl istiyorsa öyle oldu. Düğün günümüze kadar babam, annem, Hüma'nın annesi, babası ve Hüma ihtiyaç sahipleri için koşturdu. Sanki ortada düğün diye bir şey yoktu. Sanki dört bir koldan herkes bizim saadetli evimizin maneviyatını hazırlıyordu. Tabi düğün günü geldi çattı. Hüma'nın her istediği olmuştu. Ama babam ve annem böyle iyi niyetli birini eksik bırakacak değildi. Ki bu eksiklik değil, onun hak ettiğinin belki de binde biriydi.
Evlenmiştik. Artık o mu bana emanetti, ben mi ona emanettim, Allah bilir bu konuyu. Hani en başta söyledim ya, şiir gibi bir evdi bizim ev. Yeryüzünün en saadetli hanesiydi. Hiç kavga etmedik. Sadece bir kez küstü bana. Sebebi ise o kadar güzeldi ki, iyi ki de küsmüş denecek gibisinden. Bir sabah, bir önceki günden çok yorgun olduğum için sabah namazına kalkamamıştım. O da bana küsmüştü işte. Bu arada küstüğünde hamileydi. Sen benim ve bebeğimizin bereketini düşünmüyorsun. Eğer düşünseydin namaza illa kalkardın dedi. Böyle güzel bir sebepten, böyle güzel bir şekilde küsülebilir miydi hiç? Gönlü kuş gibi Hümam, küsmeyi bilmeyen Hümam, ömrümün güneşi Hümam kısa sürede barışmıştı. Dayanamazdı ki küs kalmaya. Yine dayanamadı, barıştık. Ömrü hayatımızda ilk küs kalmamız ve tek küs kalmamız bu oldu. Sonra bebeğimiz doğdu. Hüma ile benim parçam. Allah'ın ikimize verdiği en büyük hediye. Saatlerce, günlerce onu nasıl yetiştireceğimizi düşündük. Hep konuşurduk. Annesi gibiydi. Hüma gibiydi. Zaten ısrarlarım üzerine kızımın adını da Hüma koydum. Hüma Gül. Annesinin ismini taşıyor, şimdi bile aynı annesi gibi. Annesinden bana kalan, Hümam'dan bana kalan bir kızım, bir de mendil var. Bir de anılarımız. Kızımız yani Hüma Gül'ümüz 5 yaşına girdiği zaman Hüma'nın hasta olduğunu öğrendik. Kanserdi. Göstermediğimiz doktor kalmadı. Avrupa, Amerika, gitmediğimiz yer kalmadı. Bir şifa bulamadık. Gün geçtikçe gidiyordu Hüma ve benim elimden bir şey gelmiyordu. Hiç sitem etmedi. O kadar ağrısı olsa da ibadetini hiç eksik etmedi. Canının yandığını biliyordum ama hala gülmeye çalışıyordu. Hüma'yı, Hüma'mı hiç üzgün görmedim ki. Ama yetip gidiyordu işte. O hastalık bitiriyordu Hüma'mı. 4 yıl çekti. Tam 4 koca sene. Hiç sızlanmadan, hiç sitem etmeden, hep şükrederek tam 4 sene. İyice ağırlaşmıştı. Bir gün beni yanına çağırdı. Bir kutu gösterdi. Kutuyu açtım. Bir mendil vardı içinde. Zar zor konuşuyordu.
Bize ilk geldiğiniz gün elindeki mendil dedi. Hani çok terlemiştin ya, ben de sana başka mendil getirmiştim. İşte o mendil, senin mendilin. Sana aşık olduğum mendil. Hiç yakamadım bu mendili. Hani evlenesiye kadar geçen süreçte hep bu mendille avundum dedi. Ben Hüma'nın verdiği mendille avunurken o da benim mendilim ile avunuyormuş. Ahmet'im dedi. Ben senin o kokuna, helal terine aşık oldum. Senin insanlığına, şu kalbine aşık oldum. Sana vasiyetimdir ki bu mendili toprağıma göm dedi. Toprağıma göm ki huzur bulayım dedi. Kızımıza da iyi bak. Dilerim Allah'tan kızımız da senin gibi birisiyle evlenir dedi. Zar zor konuşuyordu. Ahmet'im, artık gitme vakti geldi. Bu dünya fani dünya. Baki alemde bekleyeceğim seni dedi. Son kez kelime-i şehadet getirdi ve gözlerini yumdu fani aleme. Ahmet abi gözyaşlarına boğulmuştu. Ben zaten hikayenin son yarım saatinden beri ağlıyordum. Ya Rabbi, böyle sevilebilir miydi hiç? Böyle aşık olunabilir miydi? Gerçekten varmış böyle bir aşk. Leyla ile Mecnun gerçek mi bilmem ama Hüma ile Ahmet gerçekti. Ahmet abi bir daha hiç evlenmemişti. O günden sonra tek aşkı anıları ve kızı Hümagül olmuştu. Tek beklediği de ölümdü. Evet, gerçekten tek beklediği ölümdü. Fani alemde Hüma ile yaşadığı mutluluğa baki alemde devam etmekti. Son olarak Hüma'nın mezarı gül bahçesi gibiydi. Yanındaki mezar ise çoktan hazırlanmıştı Ahmet abi için. İşte ıslak mendil buydu. Hüma ile Ahmet'in sonsuz aşkıydı. Fani dünyada başlayıp baki alemde devam edecek bir aşktı. Böyle bir aşktı ıslak mendil. Böyle bir aşktı Hüma ile Ahmet'in aşkı. Vesselam.